Bugün İstanbul Maltepe'de yaşayan Damla ve Havva Şarman'ın evine konuk olacak, mutfaklarını dönüştüreceğiz. Gelin şimdi hep birlikte ev sahiplerimizi yakından tanıyalım.
Adım Havva Şarman. elli yedi yaşındayım. Sinop Boyabatlıyım.
Damla Şarman ben. Özel bir şirkette e-ticaret müdürlüğü yapıyorum. Yaklaşık on altı yıldır bu sektördeyim.
Sunucumuz hiç vakit kaybetmeden Şarman ailesinin evine ilerliyor.
Fox ekranlarından herkese merhaba. Bugün Maltepe'de anne kız enerjilerine doyamayacağımız bol titiz, çok temiz şarman kadınlarının mutfağını dönüştüreceğiz. Hazırsak En Güzel Dönüşüm başlıyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız Havva Hanım?
Teşekkür ederim. İyi misiniz? Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Merhaba Damla Hanım, nasılsınız?
Merhabalar Beyza Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Anneciğim buyur sen de.
Merhaba, hoş geldiniz Beyza Hanım tekrardan.
Hoş buldum. Nasıl gidiyor? Bugün ne kadar güzel bir anne kızlayız. Benim çok hoşuma
Ay,
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
gidiyor böyle şeyler.
teşekkür ederiz.
Nasılsınız? Sizleri biraz tanımak isterim. Seyircilerimiz de bir dinlesin isterim. Önce Havva Hanım'dan başlayayım
Tabii.
Tabii.
mı? Havva Hanım, biraz bahseder misiniz kendinizden bize?
Ben Havva Şarman, elli yedi yaşındayım, ev hanımıyım. Vay, kendim gördüğünüz gibi çok pozitifim.
Evet, onu, onu hemen anladım.
Canlıyım.
Evet, ilk kapıyı açışınızdan anladım onu.
<laughs> Faalim yani.
Ne kadar güzel. Bu yaşam enerjisi katıyor size. Hiç de yani gerçekten çok dinç duruyorsunuz.
Aynen öyle yani. Aynen öyle. Ne kadar güzel yaşarsam ömrümün ne olacağını biliyor muyum? Hayat güzel çünkü.
Aynen öyle. Çok haklısınız. Damla Hanım, siz ne demek istersiniz? Böyle bu kadar insanın enerjik bir annesi olması çok güzel bir şey. Sizi de tanıyalım biraz.
Gerçekten çok güzel bu arada. Eee, çünkü sürekli hayat dolu, hareket halinde ve ben yaşına itibaren gerçekten çok şaşırıyorum. Aşırı derecede hareketli, yorulmuyor. Yani onun yaptığını bütün gün belki ben yapıyor olsam iki seksen yatıyor <laughs> olurum günün sonunda.
Abla kardeş gibisiniz.
Evet, çok şükür yani.
Yani ben anne kız demekten değil, abla kardeş diyesim geliyor.
Çok uzun yıllar boyunca zaten herkes abla kardeş olup olmadığımı sorguladı.
Gerçekten mi?
Aynen öyle.
<laughs> Ne güzel.
Ee, ben de otuz altı buçuk yaşındayım. Buçuğu var.
Hı hı. Buçuğu var, o önemli, tamam.
Unutmayalım, o çok önemli.
<laughs>
Ee, özel bir şirkette e-ticaret müdürlüğü yapıyorum.
Hı hı.
İşte hafta içi çalışıyorum. Hafta sonunu erkek arkadaşımla değerlendiriyorum. Ailemle değerlendiriyorum.
Nasıl peki? Onu sormak istiyorum. Anne kız ilişkiniz nasıldır?
Arada bir e, kavga ederiz.
<laughs> O çok normal ama olmazsa olmazı o ilişkinin.
Arada bir güzeldir. Ama normalde ikimizin de birbirimize saygısı olduğu için düzenli var.
Tabii. Bir uyumunuz var ama anladığım kadarıyla fikir ayrılıklarını yaşadığınızda da onu da büyük yaşıyorsunuz. Öyle hissediyorum.
Şu anda kadar eskiden oluyordu ama artık belirli bir yaştan sonra fikir ayrılıkları da olmuyor. O da büyümüş oluyor.
Olmuyor, çok güzel.
Biz de olgunlaşmış oluyoruz.
Tabii.
Onun için de karışmıyoruz.
Şahane.
Çünkü ben kızımın mantıklı bir evlat yetiştirdiğimi biliyorum.
Hı hı.
Kendine güvenen, ayaklarının üzerinde duran birisi olduğu için karışmıyorum artık.
Annemle arkadaş gibiyiz biz. Ee, yani doğumumdan şu anki olduğum pozisyona kadar sadece büyümeyle alakalı değil. Şu anda olduğum Yani kadın olmamda gerçekten <laughs> ya benim için gerçekten çok <laughs> konuşma bu. Ay. Ya bu benim için çok duygusal bir konuşma bu arada. Gerçekten annem benim en yakın arkadaşımdır. Hani bugüne kadar yani artısı eksisi, doğrusu yanlışı ne olursa olsun her zaman hem yanımda hem önümde hem arkamdaydı. Yani hata yaptığımda da elimden tuttu. Yanlış yaptığımda, doğru yaptığımda her zaman destekledi. Bu arada bu tek annem için geçerli değil. Keza babam da o şekildedir yani. O yüzden annemi anlatmak benim için gerçekten çok zor ya.
Muhteşem. Peki şöyle bir soru sormak istesem. Ee, mesela kızınızda en e, hoşunuza giden özellik, yani şimdi mesela birlikte bir karar alacağınız zaman, yani evet, bu benim kesinlikle kızımın yapacağı bir şey dediğiniz ve onun, onun yapmasına hoşlandığınız bir şey söylemenizi istesem, bu ne olur?
<laughs> Annem şu an çok zor. <laughs> Çok zor bir soru oldu öyle de.
<laughs> En hoşunuza giden özellik, bunun tam tersini de soracağım bu arada.
Çünkü gerçekten bu arada ben de şu an bilemiyorum bunun cevabını. Acaba diye düşünüyorum.
O zaman birlikte Damla Hanım bana önden söylemiş gibi yaptım ama hayır, şu an tamamen <laughs> tesadüf.
Şöyle söyleyeyim, yani kızıma bunu yapar mısın dediğim zaman kızım gerçekten yapar.
Hı hı.
Ama kızıma ütü yapar mısın desem ölse yapmaz.
Anladım, çok iyi anladım.
Ben de seni seviyorum Can.
<laughs>
Beyza, Havva Hanım'ın en çok şikayet ettiği konu da kızı Damla'nın bu evi otel gibi kullandığını düşünmesi.
Ama bak şimdi otel gibi kullanılıyor dediğim zaman ne dediniz bana? Damla ile birlikte ne yapıyorsunuz dediniz. Ben de ne dedim? Kızım sabah gidiyor, akşam geliyor, yoruluyor. Onun için de babası sabah kahvaltı hazırlıyor. Akşam yemeği de geldiğinde hazır oluyor soframız. Biz düzenli bir aileyiz.
Otel gibi.
Tek bu da size söylemedim. Bana soruyorlar Damla ne yapıyor? Şarman Otel'de dinleniyor diyorum.
<laughs> Anladım.
Ya bunun normal anormali yok
Anladım.
Arada yalnız beni koruyor, fark edin mi?
zaten.
Çok ince bir
Evet, çok fark ettim.
Ha.
çizgi ve beni korur her zaman.
Asla da laf
Tabii
Evet.
söyletmiyor kızına.
ki.
Bu çok önemli bir şey.
Yani çünkü normal bir şey. Kızım çünkü sabahleyin işe gidiyor, akşam geliyor. Geldiği zaman da sabahleyin eşim kahvaltı hazırlıyor, akşam yemeğini de ben hazırlıyorum. Hazır otele gelir gibi geliyor. Şarman Otel bizim ev. Ama bir şey yap dediğimde de yapar.
Tabii ki. Yapar.
Ütü haricinde.
Ütü haricinde. Ütüyü de istemeyelim Damla Hanım'dan. Ben çok yani hak veriyorum kendisine.
Ama ben ütüsüz de bir şey koyamıyorum.
Anladım. Çok haklısın.
Ona bile, onunkileri bile ütülüyorum.
Damla Hanım, ütü olayına bir çözüm bulacağız. Ben bunu <laughs> düşüneceğim, merak etmeyin. İzninizle ütüyü hayatımızdan kay- Ayrıca ütüsüz teknolojisi çıktı artık.
Kaldıralım. Ütüyü kaldıralım. Dünyadan. Dünyadan kaldıralım.
Öyle kumaşlar üretiliyor.
Evet, kesinlikle.
Öyle
Ben rahatsız
Evet.
giyim.
olmuyorum giyerken.
Çok güzel. Peki aynı soruyu ben Damla Hanım'a da sormak isterim.
Tabii.
Damla Hanım, sizin annenizde en sevdiğiniz özellik ya da sevmediğiniz?
Annemin en sevdiğim özelliği aslında çok dobra bir kadın olması.
Her şeyi açık açık söylüyor.
Kesinlikle söyler. İçinde tutmaz, hani şey yapmaz. Şöyle bir şey var mesela. Bir şey alıyor diyelim. Mesela hani her ailede olduğu gibi işte belli dönemlerde dersiniz ki şu kadar işte bütçemiz var, işte idare edelim ama sonrasında işte rahat ediyoruz falan gibi böyle konuşmalar olur.
Hı hı.
O zaman almamanız gereken bir şey olur. Benim sevgili annem <laughs> o dönemler böyle arada denk geldiğinde kesin gider kuyumcudan bir şey alır.
Hı hı. Heh, o araya denk getirir yani, o önemli.
Getirir. Şimdi içinde de tutamaz.
Hı hı.
Asla içinde hiçbir şey tutmaz. Şimdi bana der ki babana söyleme tamam der. Tamam derim. Üç dakika <laughs> sonra ondan sonra babam gelir böyle sohbet muhabbet arasında kahve içerken. Annen der bunu almış. Sen bana beş dakika önce söylemedin mi? Tembihlemedin mi diyorum ona.
Gidip söylemiş hemen. İçi rahat etmiyor.
Dayanamaz. Asla dayanamaz. Ama ben o özelliğini çok seviyorum.
Rahat edemem.
Çok güzel bir şey.
Hani şey değil, yalan dolanı yok.
Damla'yla en çok ortak zevkimiz sarılar. Altın. İkimiz de altını seviyoruz. Ama benim altın konusunda biraz daha takıntım var. Çünkü bana bir terapi gibi geliyor. Şimdiki olayım değil bu. Temelinden ben böyleyim. Büyük olması bile gene muhakkak küçük alırım. Şunu üç ay önce bir küpe aldım. Kulağımı da deldirdim. Taksiti yeni bitti. Çok seviyorum çünkü.
Aile geleneğidir. Altına inanılmaz düşkünlüğüm var. Altın görünce dayanamıyorum.
Bu arada Damla Hanım'ın annesine dair en çok neyi sevmediğini duysan çok şaşırırsın Beyza.
Neyi sevmiyor mu?
Aşırı derecede titiz. Ama ona sorsanız
Ama bu genel hastalığımız artık pandemide geçirdik. Hepimizde kaldı bu.
pandemiyle alakalı hiçbir şey değil. O doğuştan öyle.
Öncesinde de vardı.
Yani ona sorsanız ama düzenli. Hiç öyle bir şey yok. Şimdi isterseniz ben size arada böyle derede böyle evi gezdireyim.
Tamam.
Görürsünüz bizim böyle litre litre şeylerimizi, çamaşır suyu, sularımızı böyle istiflenmiş şekilde.
Ha öyle. Hani ola ki evde aniden çamaşır suyu falan biterse ne yaparız? Hani hemen yedeği de hazır.
Allah korusun dünyada bir şey olsa çamaşır suyu sıkacağız herkesten kurtulmak için.
Tamam, anladım. <laughs> Ve e, anladığım kadarıyla çok düzenli her şeyiniz.
Bana itikliyor bir de. Evet.
Şu yani salonda da birkaç şey dikkatimi çekti. Her şey böyle gerçekten e, biblolar, bardaklar, her şey muntazam yerinde. Hepsinin bir yeri var.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Biraz ikimizde de obsesiflik var.
Ben de çok severim. O yüzden acayip, yani beni gördüğüm zaman huzur veriyor.
Yani bunda.
Yani bunun ne demek olduğunu anlatamam.
Ama hakik, hakikaten öyle. Bak ben tamam şey önceden de şimdi bunlar çalışırken, eşim de çalışırken ben sabahleyin kalkardım, spora gidiyordum saat onda Kartal'a. İki vesayette.
Hı hı.
Saat dokuza kadar bir kere halıları silkelerdim, bırakırdım, geldiğimde de temizliğimi yapardım. Pazartesi temizlik günüm.
Spordan sonra da evet.
Asla kimseye gitmem, söz vermem de.
Bazı düzenler değişmez.
Değişmiyor, gene değişmiyor. Yani yap, En güzeli o.
Sizi çok iyi anlıyorum. Bu böyle biraz kültürümüzde de var.
Evet.
Ama bence hoşumuza da gidiyor. Ben mesela bundan büyük keyif alıyorum. Yani o temizlik <laughs> sonrası yaşanan görüntü büyük bir haz vermiyor mu?
Evet.
Bunu anlatamıyorum yani. Bunu ancak yaşayan bilir ama o yüzden sizin ne demek istediğinizi çok iyi anlıyorum.
Evet. Ama yani bize zaman da kalıyor. Şimdi hani temizlik hastası olursun. Tamam, kabul ediyorum. Akşama kadar temizlik yaparsın. Ben öyle bir şey değilim.
Yok.
Ben sabah kalktığımda evimi temizlerim.
Bunun için hayatınızı kısıtlamıyorsunuz.
dokuza kadar yemeklerimi yaparım.
Hı hı.
Gideceğim yere de giderim.
Gidersin.
Elinde
Kendime özel vaktim çok.
Tamam.
elinde bezle gezdiğin sürekli zamanları bir de babama sorsak ben evde yokken diyor.
Yapmıyorum ki onu rahatsız etmemek için. <laughs>
Çok da düşünceli ya bu ablamız. Peki bu size engel oluyor mu? Ya Damla yalnız bugün bunu yapma, ben evde temizlik günü yapacağım gibi böyle bir şeyiniz yaşanıyor mu? Ha, tamam.
Yok, olmaz çünkü ben onun düzenini de biliyorum.
O yüzden ortadan kayboluyorum.
Hani onun karakterini de biliyorum. Tabii ki yani o gün ben izinli bile olsam ortadan kaybolurum ya da yani bahçeye inerim. Başka arkadaşıma giderim. Ya da yani çok gerekli duyuyorsa, işimle ilgili bir de, e, durumsa alır bilgisayarımı bir kafeye otururum.
Harika,
Yani.
Ya eşim de emekli olduktan sonra şimdi mesela bu onun alanı burası.
müthiş.
Bilgisayarı var, oturuyor. Ona diyorum ki sen oturma odasına git. Önce ben bütün salonu dezenfekte edeyim.
Ha, dezenfekte bakın.
Ondan, ondan sonra diyorum.
Duyuyor musun dış ses?
Ama titiz değilim dedi.
Titiz insanlara bayılırım bilirsin.
Tam senin e, istediğin kriter.
Ama öyle demeyin yani.
<laughs>
Gül suyuyla siliyorum, sirke koyuyorum.
Tabii.
Cuma günleri tütsü yapıyorum. Negatif enerji alıyorum, pozitif enerji.
O çok önemli. Biz de haftada bir sete yaptırıyoruz bunu.
Yani bayağı yani şey eşim de ondan sonra rahat ediyor yani.
<laughs> Muhteşem.
Ben de rahat ediyorum.
Eskiye nazaran bu huyunu biraz daha kırdı. Eskiden her gün çılgınlar gibi temizlik yapıyordu. Ama öyle değil, işte halılar kalkıyor, halılar silkeleniyor, yerler böyle işte siliniyor, ayda bir duvarlar siliniyor falan. Şimdi ona nazaran bir tık daha iyi. Ama işte mesela her pazartesi rutin bir dip köşe temizliği var. Onun için farklı bir süpürge kullanıyor. Günlük ev temizlemek için farklı bir süpürge kullanıyor. Elinde sürekli bir tane bezi vardır.
Şimdi size bir şey soracağım. Biz sizinle beraber mutfağa gitmeden önce e, bana mutfakla ilgili e, hayal ettiğiniz şeyi söyler misiniz? Esasen mutfakta nasıl bir dönüşüm bekliyoruz?
Mutfakta güzel bir dönüşüm bekliyorum.
Hı hı.
Renk olarak hiç hayal etmedim.
Hı hı.
Daha doğrusu mutfakta beni hiç hayal etmedim. yirmi altı yıldır kullanıyorum.
Aynı mutfağı kullanıyorsunuz.
Aynı mutfağı kullanıyorum.
Tamam. Bir de herhangi bir tadilat geçirmedi.
Hiçbir şey geçirmedi. Ama düşünüyorduk nasıl olur diye.
Hı hı.
Gerçekten düşünüyorduk. Allah kalbime göre verdi. <laughs> Yani bakacağız.
Ne güzel. <laughs>
Çok güzel olacağına inanıyorum.
Aydınlık.
Aydınlık, ferah, canlı bir renk istiyorum.
Hı hı.
Ben öyle beyaz istemiyorum çünkü el lekeleri çok oluyor.
İstiyorsunuz. Çok güzel.
Ha, ben onu devamlı silme hastalığına takıyorum.
Tabii o iyice sizi tetikler. Hiç gerek yok.
He, ama canlı renkler istiyorum ve de çok güzel olacağına inanıyorum.
<laughs> Canlı renkler.
Pozitif bir insanım, negatif düşünmüyorum.
Ne güzel. Öyle de işleriniz de öyle gidiyordur zaten.
Öyle de rast gidiyor.
Ben buna çok inanırım.
Ben de inanırım.
Harika.
Annem hep böyle rengarenkti. Eve geldi bir akşamleyin ama böyle şey böyle Ekim-Kasım aylarında işte kafasında böyle beresi var. İçeri bir girdi, bir çıkarttı, saçlarını sıfıra vurdurmuş.
Ben dedi artık dedi saçımı dedi boyatmayacağım dedi, vazgeçtim. Olduğu gibi dedi kendi kendine uzatacağım dedi ondan sonra onu. İyi dedik, sen bilirsin. İşte uzuyor saçları, şey yapıyor falan. Ya dedi ki saçımı boyatmak istemiyorum. Çünkü artık hani kendi özüne zarar vermek istemiyorum. Ama bir şeyler de yapmam lazım. Dedim ki ne istiyorsun? Ne hissediyorsan onu yapabilirsin. Abi baktım bir gün geldi turkuaz. Saçlarını turkuaz'a boyatmış ama efsane güzeldi. İşte devamında bir gün baktım pembe oldu. İşte bir gün mor oluyor. İşte bir gün sıkılıyor, yeşil oluyor falan. İstediği renge boyatıyor.
Şimdi biz normalde nereyi dönüştüreceksek oraya ev sahiplerimizle birlikte geçiyoruz. Şimdi sizinle de oraya geçelim. Dönüşüm ekibimiz gelsin, bakalım neler planlamışlar, onlardan bir dinleyelim.
E, tamam. Ben yalnız ön- bu evi yaparken hep ben kendi zevkime göre yaptım.
Tamam.
Ama bu sefer mutfağımı kızıma bırakıyorum. Kızımın zevkine göre yapsın.
Tamam, harika. O zaman biz size şimdilik kısa bir süre veda edelim. Finalde buluşmak üzere. Size tamamen sürpriz olsun.
Teş-
Biz Damla Hanım'la mutfağa geçelim. Sonrasında gün içinde zaten görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Buyurun.
Damla Hanım buyurun.
Yürü kız yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.